Ruhsatını almak için belediye müracaatları olacak. Tahmin ediyorum ki bu en az 6 ile 8 ay arası sürer. Yani en iyi şartlarda bana göre biz gelecek sene düşüncemiz hep o yöndeydi. Nisan ayının başında orada temelin atılacağını öngörüyoruz. Ondan sonraki süreçte firmaların normal olarak bu inşaatı 2 seneyle 3 sene arasında bitirmesi lazım. Ve Galatasaray'da bununla ilgili elde edecekleri kazançlar ancak o dönemden sonra olmaya başlayacak. Yalnız buradaki sözleşmelerin içinde sözleşme esnasında biliyorsunuz bir ön ödeme vardı. Müteahhit firma veya yatırımcı firma bu ön ödemeyi baştan peşin yapacak. Orada da o gelecek olan ödemenin, ön ödemenin için en önemli unsur şu anda arazinin üstünde olan bir ipotek var. Onun kaldırılmasında kullanılacak. Yani salı günü kaç tane firma katılacağını ve bunlardan bakacağız kaç tanesinin belgeleri tamam olduğunu, kaç tanesinin eksik olduğunu salı günü akşam saat 5'te yine tekrar Galatasaray camiasına ve kamuoyuna açıklayacağız.
Sağ olun efendim. Sağ olun efendim.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Galatasaray'ımızın eski başkanlarından ve Bağımsız İhale Komisyonu Başkanı Adnan Polat açıklamalarda bulundu. Bize ayrılan sürenin sonuna geliyoruz.
Kolay gelsin. Tamam değil mi?